Diyorum ya yazık.
Ben de tutacağım.
Cebinden bir sen atıyorum. Parası olmasa oğlum getirin buna verin şuna. Ya arkadaş ya adam içmeyecek ki lan söyleme ya. Hani öyle şey adam hesabını yapmaz.
Yok şey yapma, hiç kalma bir şey yok. Yeme hiç.
Evet evet. Onun da bir iki kızı mı var? Büyük kızı bir oğlu, bir, bir iki oğlu mu ne var abi?
Bir kızı iki oğlu var.
Sen en uzunları toplayın zaten burada.
Kızını birkaç sefer gördüm. Bir de yok tanımadım abi.
Bak şuradakini al.
Nerede?
Şu sağ.
Ağaca daldılar.
E şimdi onlar sevinsinler diye yapıyor.
Şey sıcaktı öğlenleyin dedim size akşam toplattıracağım.
Sevinsinler, sevinsinler.
Hele toplasalar.
Sevinsin, şimdi onun toplaması sevinecek onlar şimdi.
<laughs> Hı?
Tamam bitirdiniz lan, daha bir şey bırakmadım.
Üstüne bir de şey giymişler, beyaz giymişler ya mahvolur ha.
<laughs> Yine bir yarın babanız yıkarsın bunları.
Hepsi bitti. Aa daha burada da varmış kayısı. Buraya da dalarız.
Dalın dalın.
La dalmayın, bizim ağaçları bitirdiniz lan.
Daha buraya dalalım.
Aman arkana Miray.
Aman bir, ya dikkat et şunlara.
Ceylan bu yanlarında durun.
Arkanıza, arkasına bak ya diyor sen.
Yanlarında dur sen ayrılma.
Ceylan şurada dur sen.
Tamam bitti, hadi in aşağı. Gel sırtıma.
Dur dur elleme dur.
Ha düşer müşerler ya.
Dur dur aman bizi bak.
Uğraşı diye çocuğu götürdünüz kadını.
Vallahi ben çok korkuyorum.
Erdem gel sırtıma.
Allah muhafaza dediğim gibi ben vallahi.
Dur indireceğiz, dur dur.
Ya çocuğa bak sen çocuğa ya gel.
Şuraya koy.
Vallahi ben çok korkarım.
Uçalım. Jetpack'le uçuyor.
Biraz da oraya kurun ha Ceylan.
Ha orayı toplasınlar abi gel.
Ha ha kur götür götür.
Tut ucundan.
Burası bayağı yüksek ama ya.
Dur siz, siz böyle durun.
Tut ucundan bir.
Siz öyle durun, biz getireceğiz.
Ha, ha babası tut.
Orayı toplamak daha kolay çocuklar.
Sen nasıl?
Yüksek ki orası.
Yok yok yok. Orayı toplamak daha kolay.
Bak, beni ilk önce ben.
Özellikle şu dalı falan toplarlar.
İlk önce ben. İlk önce.
Öyle bir kurun ki üçü de ulaşabilsin böyle erişebilsin.
Niye öldürmüyor
Gel. İn.
Bak neyse bilsin.
Bir gün olacak inşallah.
Ben şu arabayı alalım aşağı dönünce ben bineyim o.
Ben.
Araba durma burada.
Şu araba kaymıyor.
Hadi bakalım. Herkesi sırayla alalım. Hayır, herkesi sırayla.
Yine bir Birini sağ
Aşağı gel gel.
Avaz.
Evet.
Şu merdiven bir tane sandalye koysan onun üstüne çıkıp.
Bak şurada Miray'ın uzanacağı çok güzel kayısı var bak.
Birbirini ittirmesinler diye.
Hı.
Miray bak sen şu kayısıları topla bak çok güzel.
Ben büyükleri topluyorum.
Burada ne var?
Ya işte merdiven koymak lazımmış oğlum.
Baksana işte şurada bas Ceylan bak şurada basamaklar var.
Hepsini teker teker indireceğiz de.
Miray şunu, Miray onu değil. Şu kapı yukarıda bak.
Erdem.
Dörtlü var orada çok güzel. Ha şu. Ha onlar ha ha onlar işte.
Ha, ha Miray'a bak.
Aa, beni çok sıkıştırdınız.
Tam Miray güzellerini topluyor.
Biraz dengeli koyacaktınız şu masayı. Herkesin ulaşabileceği şekilde.
Fazla öne doğru gitmeyin.
Kaç kaç kaç.
Baba.
Yere düşenleri al Ceylan.
Çekilin siz, ben toplarım.
Şunları da al bak.
Ya.
Tamam onlar toplasın, sen de yersin bak, akıllı ol benim gibi.
Siz masayı niye şöyle daha biraz daha ileri getirecektin dengeli.
Ya şundan toplayacağım Allah'ım.
Miray, Miray, Miray. Dur Melisa bunları toplasın, senin boyun uzun. Gel. Miray. Melisa. Melisa gel Melisa. Sen bunları topla, bunlar yakın. Heh. Heh. At onları.
Ya ben.
At bunları bak. At elindekileri. Heh. Aferin akıllı.
Çok güzel. Ya ben de toplarım. Baba şey nerede?
Bunları topla. Heh.
Kova arkanda.
Kova bu arkanda.
Arkanda sağ çaprazda.
Al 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 bak getirdim getirdim.
Ay korktum. Ya ben de.
Of ben
Efendim.
Baba ya sen şurada
Ne oldu?
en iyisini ya.
gidiyor. İstiyorum.
Bak şuradaki büyükleri aldım.
Ceylan, Erdem'i de çıkarsana bir.
Yükselmiyor. Erdem çıksa da yetmiyor ki boyu.
Ha.
Erdem of. Keyfin yerinde mi Erdem orada?
Sen de benim elimden, sen de benim elimden topla.
Yetebileceği yere bir basamak daha koy. Bak Ceylan şurada şey var.
Benim elimden topla al bak, en iyileri benim elimden.
Tamam. Bak şurada şeyler, oturaklar var.
Ne?
Onun üstüne çıkarttırırsın.
Ya sallamayın acı.
Gözüm gözümüze bir şey.
Neden?
Olmamışlar düşüyor sonra.
Görmemişler bakalım.
Ya ben senin sırtımı alayım gel.
Aha şurada bir tane var tek başına. Artiste bak, şunu alalım. Şu bir taneyi ben sopayla alacağım.
Baba aldıklarıma bak.
Ağırlaşmış lan bu.
Şu, çıkar oraya.
Bir tane sopa.
Bir tane de sandalye getir. Şurada sandalye var ya.
Ha.
Geldi gel.
Bir taneyi alacağım ben, çek.
Düşürdün mü patlar oğlum ya.
Patlamaz ya. Şunu
Ha
Ver avucuma ver sen benim.
alacağım.
yaklaştırmak için mi?
Şunu alacağım ben.
Ha.
Bakalım elimle tutabileceğim mi? Hadi lan.
Ağacı indirsene.
Aa yine bir şey olmadı.
Oy baba.
Ağacı aşağıya sarkıtacaktın.
Yine bir şey olmadı bak.
Aa, Erdem de topluyormuş.
Bak gördün mü? Azıcık şey oldu ama iyi oldu.
Hı. Miray, Melisa.
Merhaba.
Başka iyisi var mı?
Miray.
Efendim.
Şu yukarıdakileri nasıl alacağız Miray ya?
Bak bu tarafa.
Ben mi çıksam acaba?
Ha, çatının şeyin üstüne çıkmak gerekiyor.
Ben çıkayım mı? En iyisi ben çıkayım.
Bence çok bayağı toplarsın.
Bak şurada ben.
Çıkayım ben.
Aşağı sarkıyor mu o? Bak Ceylan, sarkıtsan kızlar alabilir bak.
O dal kırılır ama. Hadi. Aha çok güzeldi işte ha. Anam güzel kayısıları yine ben topladım.
Ver.
Baba.
Bak
Miray, Miray bakar mısın bana?
karıncalar da saldırıyor yalnız.
<laughs>
Bak şurada çok güzel bir tane var.
Ha öyle yapsan bir basamak daha
Baba bir onu versene.
Ama birisine
çıkarttırsa.
Amca bayağı Baba bayağı yukarıdakini aldım.
zarar verebilirsin beni sabah yalnız. Dikkat et tamam. Onları mı alacağım?
Amca amca.
Aferin kızım sana.
Düştü mü?
Aferin sana.
Aa.
Aa çürümüş zaten, yukarıda
<laughs>
Aferin sana.
çürümüş.
Yere düşenler patlıyor.
Oo çok güzel düştü baba.
Al ye. At ağzına at.
Aferin sana.
Bak kovanın içine.
Bir sandalye.
Anne yalnız bundan bu tahtadan tahtadan çay, kıymık batar.
Bak şurada bir sandalye var ya, bak şu basamak. Bak şunu getirsen üstüne çıkar kızlar bak.
Ver bırak Melisa bırak.
Beni.
Melisa bırak Melisa.
Ya çok yüksek olur ya, yeter.
Miray, Melisa onun üstüne çıkar.
Melisa bırak Melisa.
Bence yeter o ya.
İsterseniz yeter artık.
Hadi hadi.
Haydi bakalım.
Kurtar beni.
<laughs> Haydi Melisa'yı da kurtarın.
Hadi ben seni alalım.
Hop.
Oh. <laughs>
En iyisi yetmekle aşağı indirin.
Şimdi dur bakayım.
Çocuk yaptım.
Yok.
Evet.
Böcekler yer. <laughs> Sinekler, böcekler.
Sen beni böyle al.
Tamam.
Benim üzerime alma. Hayır.
Eyvah böcekler dadandı size.
Sen beni böyle alacaksın, ben böyle duracağım.
Tamam bir şey yok bir şey yok.
Bir şey olmaz.
Arkamdan öyle.
Oh, bir sürü de topladılar var ya, kocaman kocaman.
Yüzünüzü de yıkarsınız tamam bitti gitti.
Ay ay ay. Bir sürü toplamış benim kuzuları.
Çok iyi ya.
Çok güzel değil mi?
Bakayım. Bu da çok güzel.
Ha, çok güzel.
En olgunlarını ben yukarıdan aldım.
Aferin sana, evet. Hadi şimdi götürelim.
Ay, ama ağaçta
Şu yere düşenleri de alalım mı Melisa?
kayısı bırakmadık.
Hı?
Hayır alamam.
Çıksaydınız oğlum. Yok.
Erdem Efe, şimdi bunu kamyonla taşımak lazım.
Bir bir çıkar. Baba bir yukarı çıkar.
Dök ha, kamyonumuza dolduralım. Oo. Erdem Efe. <laughs>
Hayır baba.
Ne
Erdem.
Ee, bu kamyonun içine bir de su dolduralım biz.
Miray bak yerlere bir tane.
Yok. Yıkayacaksınız mı?
Evet
Ha.
Bak yerlere
dolduralım.
Erdem Efe kamyonu çek, doldu.
sağlamlar dökülmüş, alsana.
Alın hortumu.
Dur.
Bak şurada bak.
Kaldırma kız öyle hepsini.
Sağlam değil mi?
Ben dolduracağım.
Tutun hortumu. Sen de aç Melisa.
Ha.
Aç
Evet.
Aa böcek var
hortumu.
Miray su
Şimdi
böcek.
sağlam değil mi?
yıkamalarda.
Biraz daha aç. Ha.
Biraz beklesin şeyi de ha.
Ha. Ha, doldurun bakalım suyu.
Neyse. Anne ben de biraz doldurayım. Ben de ben de. Miray abla, Miray abla, Miray.
Oh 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 ne güzel yıkanıyordu şimdi.
Miray abla, Miray abla.
<laughs>
Evet. <laughs>
Ben de biraz doldurayım. Nerede?
Ay bir tane yiyeceğim ben ya. Oh.
Sinek sinek.
Ha.
Erdem. Erdem bana ver.
Biraz suda beklesin de şey olsun.
Daha bek, bayağı beklesin.
Evet beklesin.
Çünkü hepsine sinek sıçmış.
Ya ben de dayanamıyorum diyeceğim.
Ye ye.
Ye ye kızım ye.
Hmm.
Vallahi ben de yiyeceğim ha.
İyi temiz ama iyi temiz değil.
Ay canım istedi lan.
Benim topladığım vardı en iyisi. Şu işte benimki.
Hmm.
Açık sert olsun.
Hmm.
Hmm.
Hadi yavrum en iyisini yine ben.
Kapatayım mı Miray?
Olur.
Zaman onlar
Erdem yapma düşecek elinde pis.
Bak Miray. Kokla.
elinde bir şey olur sana.
Bakayım bak koklayayım. İçi çok güzel.
O cepte dursun.
Erdem de elini.
Kapattım.
Hayır tamam.
Hı.
Kocaman su oldu lan.
Üstüne değdirme.
Ayaklarını ıslatma Erdem.
Değdirme Miray.
Kenarda dur.
Ayakkabıların güzel mi senin?
Üstünü değdirme Erdem,
Ayakkabıların bakayım.
Hı.
Miray. Şu hortumdan bir kurtul artık. Üstüne değdirme. Tamam. Git git. Ne yiyeceksen git.
Hı.
Kaç yemeyeceğim ya.
Herkes yaptığını sonra.
Erdem ayaklarını ıslanıyor Erdem.
Değil mi?
Hı. Bir tabağa koyalım da.
Evet.
Oraya koyalım da yensin.
Bunu YouTube'a mı atacaksın?
Hı?
Hayır.
Oldu mu yani? Dedim mi?
Aa böcek var böcek. Bismillah. Buna ben dokunmuyorum.
Hani böcek? Hani böcek?
Şunda.
Orası temiz mi gidiyorsunuz ha?
Onda.
Ha?
Ha, gitti.
Temiz mi araba?
Tekrar yıkayacağız bir canım. Şimdi ilk suyu bir yıkansın.
He?
Ya kamyonu çektik, kamyonu doldurduk.
Nereye gidiyorsunuz ha?
E, suyunu ne yapacağız anne bunu? Böyle uzatacağız mı suyu?
Bahçeye dökeriz. Miray gelir misin bir?
Dedik bu sene gitmedik bari bir dolaşalım dedim.
Kanala dökelim anne suyu. Kanaldan böyle gitsin.
Vallahi ayağınızı sağ olsun. Hiç her zaman burada.
Ağır olmuş.
Geç, otur, geç.
Ne demek her zaman?
Karşıya geç, şuraya.
Vallahi seni
Amcanın yanına. Ha, yıkayın bakayım bir.
Şey temizlik memizlik yaparsa haber ver de git temizlesin.
Müddet.
Tamam bak sen ol. Tamam.
Biraz şöyle kaysana oğlum.
Bak Emre, Emre düşündü görüyor musun?
Melisa, Miray
Biliyor.
Miray geç bu tarafa Miray.
şuraya gel. Şuraya gel.
Emre ne diyor biliyor musun? Biliyoruz.
He.
Ha, temizlik yapacağız ama söyle diyor gelsin diyor Emre temizlesin diyor.
He he. <laughs>
Dede biz size şef kayısı şeftali topladık.
İyi anne, yardımcı hemen.
Nasıl yapacağız?
Yıkıyoruz. Şeftali değil kayısı.
Eğil.
Kolay gelsin.
Çök çök biraz. Çök ha.
Sağ olun.
Kaç para kilosu?